Arkadaşlar tekrar merhaba. Biz ee, biraz karıştık.
Şimdi bunu mu açalım? Hangisini açalım? Bunu mu, bunu mu? Bunu mu, bunu mu?
Buna.
Bunu açalım.
Şimdi biz geri kalan mutfak malzemelerini açacağız. Yerine yerleştireceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet. Kısa bir aradan sonra devam
Evet.
Evet.
ediyoruz.
Mola verdik arkadaşlar.
Şimdi bunun içinde neler var öyle? Bırak artık onu. Tamam, bunu açalım hadi.
Baba artık bozuldu, bozulacak bunlar. Bu.
Bozulmaz kızım ama sallanıyor. Ufak şeyler de o yüzden sallanıyor. Tamam, onlar kalsın öyle. Kapat onu da. Kalsın öyle.
Hadi gel bunu açalım.
Şimdi.
Şimdi hangisini bakalım ilk önce?
Şunu.
Çek. Bunda ne var?
Tuzluk ne o?
Tuzlu karabiberlik seti galiba.
Karabiberlik mi? Baharat seti galiba o. Hepsini çıkar zaten açacağız.
O neymiş? Tencere tava. Bunu da çıkartalım. Bunu da çıkartalım.
Evet. Otur anneciğim.
Şimdi bu neymiş?
Hı.
Bu tencere tabak.
Aa, tencere tabak seti çok güzel.
Aa,
Tencere tabak setini şuradan çıkartayım.
O ne Eylül, onu da göster bakalım. Ne o?
Eylül.
Kahve seti mi?
tuzluk, musluk işte bir şeyler bir şeyler.
Bak açıldı bu.
Bakayım.
Bak açıldı bak. Aa, bundan kapakları bile açılıyormuş bak. Bundan kapakları bile açılıyormuş.
Öyle mi? Gerçek tencere.
Aa.
Evet. Tabaklara bak.
O çok marifetli.
Kaç tane tabak var Eylül?
Tamam sayayım.
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Dört tane tabak koymuşlar.
Evet. Tencere kaç tane var?
Tencere kaç tane?
Beş, iki.
Evet.
İki tane de tencere. Çok güzel.
Şimdi bunlar ne? Bunlar da tuzluk gibi bir şey mi? Bakalım. Şöyle çıkartalım.
Yani bir mutfakta olacak bütün malzemeler var burada, öyle mi?
Ha, bunları dolaba koyacağız.
Evet.
Bu kahve baba, bu kahve
Bir dakika, dolaba mı bakalım? Bakalım.
Onların kapağı da açılıyor mu?
kahve.
Kapaklar açılmıyor. Bunların üstü boş.
Açılıyor, ha, açılıyor sanırım.
Aa, bunlar böyle mi yoksa? Yok değil galiba ama böyle böyle değil mi?
Değil mi?
Enteresan. Biz böyle yaparız değil mi kızış?
Evet, hadi dolaba koyalım bunları.
<laughs> Dolaba koyalım o zaman onları.
Onlar dolaba değil.
Nereye, buraya mı?
Dışarıda duracak. Evet, raflara yerleştirecek.
Buraya mı?
Şöyle koyayım bunu. Sen bunu rafa yerleştir.
Sen raflara yerleştir.
Heh.
Hangisi nerede durmak istiyorsa orada.
Tabaklarımızı da al. Bunları da yerleştir.
O şekerlikmiş, şeker kabı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şeker kavanozu mu?
Sen nereden biliyorsun anne? Bu da İngilizce mi yazıyor?
Evet, annen İngilizce biliyor ama kızım.
İngilizce yazıyor, evet. <laughs> İngilizce yazıyor.
Şimdi şu tabak onunla.
Bunu da açalım. O ne?
Bu da e, yemek seti galiba.
Yemek seti, evet.
Çünkü buralarda biberler falan var.
O da tencere var. Hmm.
Bunlar da çok ufak ama
İşte arkadaşlar ufak ya.
bakalım bunu nasıl açacağız?
Duruyor mu Eylül?
Duruyor.
Bakayım. Yerleştirdin mi?
Kızım onlar onlar dökülebilir.
Ay ne güzel görünüyor ya. Çok güzel görünüyor Eylül.
Eylül şimdi bunu akşama kadar oynayacak.
Evet, oynayacak.
Bizi unutacak. Bizi unutacak değil mi Putoş?
Eyvah, bunu şimdi Kaan'dan saklamamız lazım. <laughs> Arkadaşlar siz Kaan'ı tanıyor musunuz? Kaan'ı.
Ben arkadaşım küçük bebek.
Açıyorum bunu.
Kaan, evet, Kaan'dan saklayacağız. Küçük bebek o.
Tepsi çıktı.
Arkadaşlar efsane bir şeymiş bu. Siz de alın
Bakayım.
Tepsi çıktı.
bunu.
Ay çok şirin. Çok şirin, çok şirin.
Tencereler çıktı.
Arkadaşlar bana bir sesim duyursa.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Devireceksin yavaş. Tabaklarını yerleştir.
Ben de yardım edeyim. Ben de şunları şuraya koyayım.
Evet. Ama şimdi o tabaklar yeni.
Tamam, devirsin onlar. Tencereleri de böyle.
Önce onları yıkacaksın, ondan sonra kullanacaksın.
Aa, tabakları ama sadece tencereleri değil.
Tabii onları sadece tabakları, evet.
Nereye? Buraya kızım, getir.
Bulaşık makinesine koy bakalım. Hı. Evet, onları ilk önce yıkayın, ondan sonra kullanın.
Evet. Tamam. Kalsın bu. Kızım kapağını bırak onu. Bırak sen bırak. Bırak ha.
Tamam.
Kapatalım, bu artık şeyler bitti.
Şimdi ne kaldı? Şimdi bunlar kaldı. Çıkart bakalım. Getir buraya.
Hmm. Ben açabiliyorum bunları arkadaşlar. Açabilirim bunları. Çok kolay.
Bantlı ama anneciğim, baban yardım etsin sana ya.
Aa. Elin kesilir kızım. Dur ben yardım edeyim sana.
Kesilmez.
Acıdı ama değil mi?
Çocuklar açamasın diye yapmışlar bunu.
Çocukların oynaması lazım bununla. Niye böyle bir şey yapıyorlar değil mi Putuş? Ama dökülmesin diye yapmışlardır değil mi? Eylül bak.
Ay, ocağı da çok güzel.
Bak. Görüyor musun?
Ocağı çok güzel.
Burada sanki pilli mi bu ya?
Arkadaşlar.
Bu ışığı var sanki bunun. Bir dakika ben bakıyorum. Tamam dur.
Pilli mi?
Evet. Ah.
Aa!
Fırında çalışıyor Eylül.
Fırında çalışıyor. Işıklıymış bu.
İnanılmaz. Şu içeriden galiba. Şuradan bir yerden bir yere bir şey yaptım ama.
Baba dur bir.
Eylül sen göremezsin kızım. Ben de göremiyorum zaten.
Ha, ben görüyorum. Ben de görüyorum.
<laughs> Ben de göremedim zaten. Aa bak burada. Ay fırının içi de bile yanıyor. Bak Eylül.
Nasıl bu ışık var? Pişti diyor, uyarıyor.
Pişti diyor. Bizim bizim şey gibi mi?
Yemeğini çıkar diyor Eylül. Yemeğin yanmasın diyor.
Mikrodalga fırın gibi.
Yemeğin yanmasın diyor. Çıkar diyor.
Bu da tencere. Kepçe var. Şu şu neydi?
Tava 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 tava.
Kevgir.
Kevgir de var. Şimdi bunu açalım o zaman.
Aa, çok gülmekten gibi terledim.
Bunu açıyorum. Eylül valla çok şanslısın.
Şurada da var galiba. Değil mi? Eylül.
Elektrikli şeyli pilliymiş bak. Pili çalışıyor.
Oyuncak çalışıyor.
Burada neler var göster bakalım Eylül. Bunu da atalım.
Hmm. Bir tane daha tencere.
Bir tane tencere çıktı. Kapağı da açılıyor.
O büyük tencere ama o.
O büyük. Onda yemek pişireceksin değil mi anneciğim?
Bunu asabiliyoruz mu buraya?
Kombin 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 kombin.
Bak şimdi tencereni koy. Tencereni koy buraya.
Koy tencereni.
Şuraya.
Koyayım.
Bas düğmesine.
Ben. Ay! <laughs>
Pişiyor. Karıştır.
<laughs>
Tamam bununla karıştır. Sen de karıştır.
Çok güzel.
Aç kapağını.
Dur ama dur ya.
Çalıştır.
Ay.
Kızım tencereye çık.
Ne sakarım be, ne sakarım be.
<laughs> Sakar Şakir. Ben de bu karıştırayım, sen onu karıştır. Hadi.
Eliniz yanmasın, dikkat edin.
Hmm.
Ben bunu şimdi nasıl yiyeceğim böyle?
Tabak lazım.
Yo, tabağa gerek yok. Hepsini yedim.
Ben tabak lazım.
Tuz atmadın, tuz.
Tuz nerede?
Bunlar ne? Tuz mu acaba?
Hmm, çok gittim.
Tuz şöyle şöyle yapalım bari.
Ay benim tuzum değil o.
Evet. Bunlar fazla bir şey ama anlamadım.
Benim benim kendi tuzum vardı baba.
Bunları da böyle koyalım.
Benim tuzum var.
Ay, ayaklarım uyuştu Eylül.
Bu mutfağın adı varmış Eylül, biliyor musun? Modern mutfakmış adı.
Aa.
Modern mutfak. Şöyle yan yana koyalım hepsini, bakalım nasıl görünüyor Eylül.
Evet.
Tuz topluş.
Rengi de çok güzel.
Tut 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 tut
Şimdi ne çıktı içinden?
Pembe mutfak.
tan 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 tan
Fırın çıktı, şey bu çıktı, bulaşık makinesi çıktı. Ne çıktı içinden?
Eylül şaşırdı, şaşırdı, şaşırdı.
tan tan tan.
<laughs>
<laughs>
Bulaşık makinesi çıktı. Başka ne çıktı Eylül? Fırın çıktı.
Başka bir şey çıkmadı.
Fırın seti çıktı.
Mikrodalga çıktı.
Mikrodalga çıktı. Bir de buzdolabı çıktı.
Lavabosu da var. El yıkamak için. Bulaşık yıkamak için.
<laughs>
<laughs>
Çılgınsın Kutoş.
Çok güzel. Bebek de burada hazırda bekliyor.
Bebek de bizi orada izliyor.
Acaba ben ne yapacağım diyor.
Benim evimi çok güzel hazırlıyorlar diyor. Değil mi kızoş?
Bütün eşyalarını yerine yerleştirdik bebeğin. Bulaşıkları makineye bile koyduk.
Evet.
Çok yorulduk, çok.
O zaman biz dinlenelim.
Ee, pırıl pırıl parlıyor. Bakar mısın şuna arkadaşlar?
Çok güzel, evet.
Arkadaşlar dur. Son bir defa öpücük atayım size.
Hı.
Hadi öpücük at.
Şurada dur. Bay bay yap.
Hoşça kalın de.
Hoşçakalın. Yemeğime devam edeyim.